Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Sonucu görmek istiyorduk en son. Red section diyorum ve analiz ediyorum. Gördüğünüz gibi elemanlara ait özellikleri elde ettim. 0, 1 ve 2. İkinci elemanım benim genişliği, üçüncü elemanım ise derinliği gösteriyor. O halde 2 ve 3'ü kullanacağım alanı bulmak için. O halde şuraya area tanımlıyorum ve red section 2 çarpı red section 3 diyorum. Ve böylece hem FCK'yı hem de AC'yi elde etmiş oldum. Tabi FCK'yı da burada tanımlamam lazım. Onu unuttuk. FCK eşittir red material'ın ilk elemanı 0 şeklinde. O halde şimdi kapasiteyi hesaplayalım. Capacity nedir kapasite? 0.6 AC F C K'ydı. Ya da isterseniz 0.9 AC FCD'yi de kullanabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? FCK'yı 1.5'e böleceksiniz. FCD'yi elde edeceksiniz. Onun yerine 0.9'u 1.5'e bölüp 0.6 şeklinde yaptık. Şimdi bir koşul durumu oluşturalım. Öncelikli olarak bir print ile iç kuvvetleri bir görelim, nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Frame forces diyorum ve hatırlayacağınız üzere 8. elemanı elde edeceğiz. Lakin orada 3 değer çıkacak stationlara bağlı olarak ve ben ilk değeri almak istiyorum. Onun için 0 demem lazım. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi elemanları elde ettim. Bunlar Newton cinsinden. Ben bunu kilonewton'e çevirebilirim ve gördüğünüz gibi negatif işaretli. Lakin benim burada bulacağım kapasite pozitif işaretli olacak. Bunu da kıyasını yapabilmemiz için o halde mutlak değer için almam gerekiyor benim bu sonuçları. O halde bir if koşul durumu yapalım. ABS diyorum. Red frame forces 8 1 bölü 1000 kilonewton'a çevirmek için küçük eşittir kapasite. Şurada kapasiteyi de 1000'e bölelim. Çünkü kapasite de Newton cinsinden elde edeceğiz. Bir koşul durumu yarattık. İç kuvvetim kapasiteden küçük müydü şeklinde. Eğer küçükse print yapalım. C artı diyelim. Red frame list Frame list değil, pardon, frame forces olacak. Red frame forces'ın birinci elemanı, yani ismini alıyorum C1 C2 şeklinde. Şöyle artı için diyelim. Yani örneğin C1 için yeni bir f-string oluşturalım. Şuraya da bir karışıklığı engelleyelim. Şu ifadeyi aynen alıyorum. Tamamını. Küçük eşittir diyorum. Ve bir f-string daha. Şunu tabii şöyle kapatmam lazım. Hata almamak için. Şurada bir boşluk bırakalım. Ve kapasite değerini alalım. Yine bir şurasını şöyle düzenleyelim. Bir artı daha. Ve kesit yeterlidir yazalım. Örneğin. Else durumu içinse yine aynı ifadeyi alalım. Ve kesit yetersizdir yazalım. Sizdir. Şöyle fazla oldu. Bir analiz edelim ve sonuçları görelim. Gördüğünüz gibi C1 için 728 küçük eşittir 7560 olduğu için, yani oluşan iç kuvvet kapasitemizden küçük olduğu için kesit yeterlidir şeklinde ve bu her bir kolon için kesit yeterlidir şeklinde elde ettik. Ve böylece TS500'e göre kolon eksenel yük tahkiki yapan bir program yazmış olduk. Bu programı arayüz geliştirerek daha da ilerletebilirsiniz. Örneğin bir arayüz geliştirirsiniz. Kombinasyon isimlerini de programdan çekersiniz ve bir combo box oluşturursunuz. Ve bu combo box'tan kullanıcı gerekli olan kombinasyonun ismini seçer ve buraya siz o seçili kombinasyon ismini ekleyerek eleman iç kuvvetini elde edersiniz. Ve bir table widget ile sonuçları ekrana bastırabilirsiniz ve hatta sonrası için bir Excel formatında dosya bile oluşturabilirsiniz.